Çıkarma ile arkadaşlar devam edelim. Bugün özel bir gün arkadaşlar, onu da hemen söyleyeyim. Neden özel bir gün? Ben Zoom derslerine giriyorum. Zoom derslerinden cevap veriyorum telefondan gelen mesajlara ve geliyorum soru çözüyorum. Bugün Öğretmenler Günü arkadaşlar. 24 Kasım 2020. Hepinizi çok seviyorum. Sizler için de çalışıyorum. Bu kitabı çok seveceğinizi düşünüyorum. Size çok faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen kitabı karşınıza YouTube'a alarak sorularınızı çözün. Çözemediğiniz soru olursa ne yapacaksınız bilmiyorum. Bana yazın. Ben çözerim o soruları, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Çıkarma 7. Çıkanın 108 olduğu bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı 748 ise fark kaçtır? Fark kaçtır? Fark kaçmış gitmiş arkadaşlar. Bırakın farkı. Fark yok diyorum ya da. Hemen arkadaşlar ben diyordum ya işte benim kafa karışıyor. Şunu yazabilirim. Eksilen, çıkan, fark. Kendime böyle bir yol buldum, yapıyorum. Çıkanın 108 oldu. Evet, çıkan 108. Bir çıkarma işleminde eksilen çıkan farkın toplamı 748 ise ben bu 748'i arkadaşlar şöyle yapayım. 700 ve 48'i arkadaşlar 2'ye böldüğümde ne buluyorum? Tabii ki arkadaşlar eksileni buluyorum. Doğru mu? 350, yani 700'ün yarısı 350, 48'in yarısı 24, yani 374. Eksilenim 374 ise fark arkadaşlar 374'ten 108'i çıkarmak, yani ilk önce 100'ü çıkarırım 274, sonra 8'i çıkarırım 266'dır arkadaşlar. Yani C şıkkıdır. İşte bu ya. Tutturuyorum artık C şıkkını. Zaten %80 C şıkkı muhtemelen. Evet arkadaşlar, hemen senin soruna bakalım. Sıra sende 7. Dondur çöz. Doğru cevabı yorumlara yaz. Bir de bana abone bul. Tamam mı? Haydi görüşürüz. Bay bay.